Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ordu'da Emre'nin misafirliğinde Perşembe köyüne geldik. Yukarı kivi ve fındık tarlalarına doğru çıkıyoruz. İzlemeye devam edin. Görüşürüz. Arkadaşım Emre Ordu'daydı. Beni aradı dün Ordu'ya gelsene diye. Ordu'ya gidiyorum şimdi. Güzel bir Samsun Ordu vlogu olur. Tabii şimdi yakıt alacağım ama büyük şehirler dışındaki BP'lerde yakıt durumu nasıl olduğu için bilmediğim için Shell alacağım. Ne Bluetooth'a ne CarPlay'e bağlanabiliyorum. iPhone'u görmüyor. iPhone arabayı görüyor ama araba iPhone'u görmüyor. Çıkalı ne kadar olmuş? 15 kilometre olmuş. 7 litre yakmışım. Yani normal gidiyorum hani bu hızlarda. Ne dip gaz yaparak ne dip fren yaparak. Şimdi navigasyona bakıp ne kadar yolum kaldığını size söyleyeyim. 145 kilometre yolum var. 1 saat 57 dakika diyor şu andan itibaren. Benim hedefim şu andan itibaren 1,5 saat yolda gitmek. İşte benzin molası aldım, kahve aldım falan derken 2 saat olur. 2 saate Ordu'dayız. Şu an Tekkeköy'ü geçtim. Çarşamba'ya doğru gidiyorum. Abi Samsunspor'a ne stat yapmışlar ya. Güzel duruyor. Arkadaşlar şu an Fatsa'ya yaklaşıyorum. Ya bakın gördüğünüz gibi şu an hız koridorundayım. Hız sınırı 110 ama biz 95 ile gidiyoruz. Bu arada yakıtım 9 litreye çıktı. Biraz gazladım çünkü. Şöyle göstereyim. Bir de ne almışım? Comfort Efficiency'den çıktım. Sıkıldım, biraz gazladım. Fatsa'ya girmiş bulunmaktayım. 122 kilometre olmuş Samsun Atakum'da. 9 litre yakmışım. Deniz kenarı Luna Park mümkün yani. Şu dönme dolabın manzarası London Eye'da belki vardır, belki yoktur. Karadeniz sahil yolunun en kötü kısımlarından biri şehir içlerine girmek zorunda kalıyorsunuz. O yüzden çok trafik oluyor. Yani ışık sayısı çok olduğu için bir de bakın adamlar iki şerit park etmiş. Burası normalde 3 şerit akması lazım. Da zor. Ama Ordu'nun şehir planlaması demeyeceğim. Şehir planlaması çok eski Ordu'nun. Sonradan yapılan plaj düzenlemeleri falan çok başarılı. Karadeniz'in bence bu konudaki en iyi illerinden biri. Bir tane daha hız koridoru. Bir salın da gidelim de. Tünelin kaç kilometre olduğuna bakmayı unuttum. Ama bayağı uzun yani 72 dakika falan oldu tüneldeyim herhalde.
Ama seviyorum tünel, yani tünelde gitme şu görüntüyü. Tabi az önce müziği değiştirmek gibi bir hata yaptım. İçinde de çekmiyor tünelin şu an. Tüneldeki 97. dakikadan sonra çıkış göründü. Hoppala. Ordu'da sevgili dostum Emre ile buluştum. Beni gördüğü için suratı biraz düşük ama beni
Açın. Afiyet olsun.
Sağ ol. Taste diye bir hamburgerciye geldik. Beğenirsem paylaşacağım. Çok beyefendiler. Oğlum influencer olmak böyle. Emre yemeğimi ödedi, benzinimi ödedi. Şimdi de kahvemi ödüyor. Emre'cim teşekkürler.
Afiyet olsun kardeşim.
Para var, huzur var.
Paramız bitiyor ama huzurumuz var. Allah'a şükür.
Arkadaşlar bu video Q7 videosu olacaktı. Ama Emre ile birlikte
As 250 videosu olacak birazdan.
Ordu vloga döndü video. Devam. Şu an Emre'nin yazlık evine geldim. Sahil kenarı. Emre'nin burada küçük bir araba müzesi var. Şu küçük traktörü ben bayağı merak ediyorum da. Emre'nin bana sözü var. Bir gün bunu toplatacak. Bunu toplar mı bilmiyorum. Bu dedesinden yadigar. Şuna baksana, tekerlerine bile sarmaşıklar çıkmaya başlamış. Da yani şunun şu pis logosu bile dünya paradır. Yazın geldiğimde de şu tekneyle balık tutmaya gideceğiz. Yani inşallah bununla değil, daha büyük bir teknedir de.
Şimdi bura koy olduğu için buraya çok fazla Karadeniz havası gelmiyor.
Tamam.
Bir de şöyle bir şey var, girdap olmuyor. Girdap olmadığı için de denize rahatça giriliyor.
Tamam.
Karadeniz havası yok. Ama Ağustos ayında deniz anası geldiği için çok da girilmiyor.
Deniz anası basıyor. <clears throat>
Ama denizdekiler kum zaten çok temiz. Denizleri pisletmeyin ama arkadaşlar. İşte sahillere vuruyor.
Evet. Gerçekten.
Attığınız her şey haberleri yok ama. Hadi.
Arkadaşlar bunun altında bir boyasız Willys var.
Ondan fazla. Şunlar geldiğinde şey. Sarı sarı olan CC3 değil. Neydi lan bunun ismi? Parçalanıyor. 2 dakikada parçalanan araba o araba. Tuzla değil araba. Tuzla şu ya. O Tuzla değil. Şu CC5 şasisi. Şu Tuzla şasisi.
Bu araba zaten Türkiye'de 3 tane var. Chevrolet Apache 57 model.
Bu ne oğlum ya?
Sadece 3 tanecik var Türkiye'de.
Çalışmıyor değil mi şu an?
Çaldılar ya, boyattık. Boyatırken bütün nikelajlarını, kromajlarını çaldılar. Bak gel sana bir şey göstereyim. Kadrana bak. Kadranın camı var ya. Şu cam sadece 1700 dolar şu an.
Evet.
Camı sadece.
Vay eşekler ya.
Cam yok ama. Ön camını çaldılar. Fitillerini çaldılar. Araba yapılıydı, bu araba çalışıyordu. Jantlarını, tamponunu. Bilmem ama öyle bir şey de.
Emre şu güzellikleri şurada yatırmak.
Ne diyor lan? Bak. Görüyor musun kafaya bak.
Hay maşallah.
Kafayı görüyor musun? Av av. Hadi saldır oğlum. Hadi saldır oğlum. Aferin. Aferin. Ha. Geç Sezer. Bu da Jessica. Hamile kardeşim köpeğimiz. Değil mi lan? Tehlikeli ama.
Harbi mi?
Direkt ısıran manyaklar.
Bu?
Bu acayip akıllı. Gel Sezer buraya gel.
İnşallah.
Al.
Dediği kadar akıllı mı?
Sezer gel. Hayır güzel.
Arkadaşlar benim kendi Doberman'ım var.
Ver patı.
Ama başka köpekler beni çok geriyor ya.
Aferin.
Arkadaşlar bizim de tozlu garajımız bu.
Bunun gaz ayarını da ben benzin ayarını ben yaptım ha, haberin olsun. O sıkıl iş tam. Kesici yapar mı sen? Patlatır mı?
Mert, Burble'ı biraz güçlendirelim. Tamam lan, dumana boğdun bizi.
Mazot. Bidon yoktu. Alaydın da alaydın.
Onun plakası çok iyi ya.
İşte biz şöyle bir iz bizim.
Arkadaşlar şu an Ordu dağın adı var mı?
Körçeşme.
Körçeşme'deyiz. Emre'nin kivi bahçelerine doğru.
Hayır, Körçeşme burada değil bak. Körçeşme ileride diyorum sana.
Ha.
Şu gördüğün biz Tepecik'teyiz şu an.
Biz şu an neredeyiz? Biz şu an Tepecik'teyiz.
Çukur mahalleme gidiyoruz.
Mahallenin adı Çukur'muş. Emre ile oradaki kivi bahçelerine gidiyoruz. Şu an yol Q7 genişliğinde zaten. Karşıdan araba gelse ne yapacağız?
Bir şey yapmıyor, geri gidiyoruz.
Abi Karadeniz'i seviyorum ya.
Kuşların sesini duyuyor musun?
Evet. Emre güzel bir Karadeniz vlogu çıktı sayende ya. Hop hop.
Bunlar
Sizin içine girelim de bana Instagram'a fotoğraf çek.
İstiyorsan hiçbir arabanın çıkamadığı, sadece Dodge'un çıkabildiği bir yer var. Deneyelim aracını istiyorsan.
Benle böyle iddialaşma, ben çıkarım.
Tamam işte ama yanı uçurum yani. Ya araba gider, <laughs> yürüyerek döneriz. Şuradan başlıyor, böyle gidiyor, ta aşağı iniyor. Şimdi git göstereceğim.
Arkadaşlar gerçekten çukura geldik. Emre diyordu, ben inanmamıştım ama.
Tapusunu açayım istiyorum. Ettim de şey kuzum vardı da kuzumu gönderecekti. Göndermedi de. Emre'yim Emre. Ha Mustafa dayı ne haber? O kuzuyu bir göndersin ya. Söyleme söyleme abi, getireceğim getireceğim dedi.
Q7'yi bıraktım şu an Emre ile trekking. Yani benim için trekking, Emre için şifalı su yolundayız. Emre buraya İstanbul'un zengin turistlerini getirip trekking adı altında adam başı 100 euro alıyor.
Ama çaktırma şimdi.
<laughs> Aha şifalı su. Şifalı suyun içinde plastik kabı var oğlum, bu nasıl?
Çünkü bu millet şerefsiz, adi bir millet.
Oğlum bunun şifalı su olduğuna emin misin?
Bir içsene suyu sen.
<laughs> Arkadaşlar başıma bir şey gelirse şifalı sudandır.
Ya zeytin ağacı.
Bir daha söylesene.
200 yıllık zeytin ağacımız. Sadece 2 yılda bir verir. Full organik. Sadece Karadeniz'de bir tane burada var. Yani en azından bizim bildiğimiz.
Yani illaki başta vardır da bu bölgede tek zeytin ağacı.
Efir'le Perşembe arasında tek zeytin ağacı. 100 tondan daha fazla odun aldık. 700-800 tondan.
Ne kadar?
700-800 tondan daha fazla odun aldık.
700-800 tondan fazla odun varmış. En odun da sensin Emre zaten.
Kurutma tesisini göster. Daha olmayan.
Bak şuraya kurutma tesisi yaptırıyor Emre. Ben böyle buraya niye durdum bu arada onu da söyleyeyim. Ben endüstriyel yapıları severim. Gerçekten şu an burası benim çok hoşuma gidiyor. Amerika filmlerindeki sahneler gibi.
Abi Q7 de doğada bir ayrı güzel duruyor ya.
Yok, Q7 buraya yakıştı, sen buraya al.
Evet.
Q7 tam buranın arabası. Burada. <laughs>
Emre bana burayı satmaya çalışıyor bu arada. Emre'cim şimdiki durağımız nere?
Şimdiki durağımız nereye gidebiliriz?
Emre'cim her şey için teşekkürler.
Rica ederim, her zaman bekleriz.
Seni çok seviyorum. Görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Seni gidi vlog.
<laughs> Arkadaşlar Emre ile gezdik. Şimdi Samsun'a doğru geri dönüşteyim. Görüşmek üzere. Dönüş yoluna çıktım. Samsun'a doğru gidiyorum. Önemli gelişmeler olursa haberdar ederim. Emre'cim tekrardan her şey için sana teşekkürler. Benim zaten doğa sevgimi, özellikle arabalarla doğa sevgimi takipçilerim biliyordur. Gelişmeler olursa abi, öyle abi işte. Manzaraya bak. Abi Karadeniz'i seviyorum ya. Karadeniz'i gerçekten seviyorum. Memleket gibi memleket. Deniz, güneş manzarası, havası ki ben puslu havalara bayılırım. Olur da bir gün Karadeniz'de yaşar mıyım bilmiyorum. Ama güzel. Memleketimin her yeri güzel. Doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine. Allah hepsini gezmeyi nasip etsin inşallah keyifli günlerde. Terme ilçe sınırlarına girdim. 4 saat 40 dakikadır arabadayım. 288 kilometre yapmışım. 8.6 litre yakmış. Şehirler arası yolda tempolu gidiyordum. Dağa çıktık indik falan filan. Yakıtı bence hala güzel. Yani bu sürüşe Golf R 11-12 litre yakardı diye düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle vlogların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Sizin eğlendiğiniz içerikler benim için daha da eğlenceli oluyor. Beni daha da motive ediyor. Kanalıma abone olup lütfen beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.